Ben geldim. Şu an beni görmüyorsunuz. Daha doğrusu elle tutulur hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama ben şimdi size evimdeki mistik, garip, ne olduğu ve nereden geldiği belirsiz nesnelerden bir tanesini göstereceğim. İşte bu. Normal bir bardak gibi görünebilir ama Allah bilir kaç yıllık. Bildiğim kadarıyla, emin değilim. Eskiden bizim kahvaltı yediğimiz çikolatalara benzer çikolatalar. Biraz garip bir cümle oldu. Böyle bir bardakta satılıyorlarmış. Ben hiç bakkalda çakkalda bardakta satılan kahvaltıda yediğimiz çikolata tarzı bir şey görmedim. O kadar eski bir şey ki dokunduğumda bir farklı hissediyorum. Diğer bardaklar gibi parlak değil. Işığı tutalım. Tam belli oluyor mu bilmiyorum kameradan. Bir saniye. <laughs> İçine küpe koymuştum ben bunun. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama gözle gayet iyi anlaşılıyor. Bu bardak bunca yıl nasıl kırılmadan dayanabilmiş. Benden dayanıklı çıktı bu arada. Gittim ben.